Hayatım şakanın sırası değil. Hadi, uçağa az kaldı. Bavuluna bak, eksik bir şeyler var mı? Hadi yavaş yavaş çıkalım lütfen.
Mehmet gidemeyiz.
Neden peki?
Ya lansman düşündüğümüz gibi geçmedi. Çok az sipariş geldi. Bir şeyler yapmazsan bu iş batacak Mehmet.
Ne yapacaksın ki burada?
Bilmiyorum. Televizyonda reklam hazırlayacağız.
Gümüş, bunu tatilden sonra da yapabilirsin.
Ama şimdi zamanlama çok önemli. Engin benim için çok büyük bir risk alıyor. Ya o burada çalışırken ben nasıl tatile giderim Mehmet? Uf.
Mehmet? Çıkıyor musunuz oğlum?
Hayır anne.
Daha vakit var, yemek yeseydiniz siz.
Zaten gitmiyoruz dede.
Neden oğlum? Kötü bir şey mi oldu?
Birdenbire neden fikrinizi değiştirdiniz?
İyi akşamlar. Biraz konuşabilir miyiz Mehmet?
Gidiyorlar mı yoksa? Uğurluyor muyuz?
Dur, dur oğlum bir anlayalım.
Mehmet. Hadi hemen uçağı kaçırmadan gidelim.
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle Gümüş?
Hayır çok ciddiyim. Ne olur gidelim.
Gel şuraya geçelim.
Aşağı gidiyorlar. Mehmet çok kızgın. Acaba ne oldu?
Ciddi bir şey değildir inşallah.
O kadar hazırlandı abime. Allah kahretsin ya.
Bırakın çocukları kendi hallerine. Vardır bir bildikleri. Hadi dağılın oradan. Güya kocaman insanlarsınız ya. Şu yaptığınıza bakın.
Senin çalışman gerekiyormuş. Onun için hiçbir yere gitmiyoruz.
Ya tamam gidelim. Orada çalışırım ben ne olur.
Yok. Aklının burada kalmasını istemiyorum senin. Amacım ikimizin de gerçekten yalnız olabileceği bir tatildi.
Ya Mehmet ne yapmamı bekliyorsun? Yani yenilgiyi kabul edip pes mi edeyim Mehmet?
Hayır. Senden hiçbir şey istemiyorum. Benim için hiçbir şey yapma, tamam mı? İşin ne gerektiriyorsa sen onu yap, tamam mı?
Ya Mehmet dur Allah aşkına nereye ya? Özür dilerim her şeyi berbat ettim. Belki başka sefere...
Hayır. Bu zaten başka bir seferdi Gümüş. Ertelenmiş bir tatildi.
Mehmet çıktı gitti. Durum çok kötü demek ki. Ne oldu kızım? Neden gitmekten vazgeçtiniz?
Atölyede bazı sorunlar var da bu yüzden benim İstanbul'da olmam gerekiyor.
Keşke bunu önceden haber verseydin çocuğum. Mehmet de kendini bu kadar hazırlamazdı değil mi ama?
Yengem haklı valla. Bir bilsen Gümüş neler kaçırdığını.
Ertelesen olmaz mı güzel gözlüm?
Yok anneanne, maalesef.
Sıkma canını güzel kızım. İş dünyasında olur böyle şeyler. Daha ne tatiller erteleyeceksiniz. Ben Gülsün'ün doğumuna bile zar zor yetiştim.
İyi akşamlar dede.
Üzüldü çocuklarım. Hevesleri kursaklarında kaldı.
Gene giderler canım. Paris kaçmıyor ya. Hadi bakalım.
Efendim Engin.
Gümüş. Gümüş bak. Bir saattir dediklerini düşünüyorum. Bence haklısın. Mağaza sahipleri, müdürler niye ilgilensin ki bizim ruh ikizi projesiyle? Bizim müşterimiz sokaklarda, dışarıda. Eğer onlara ulaşmayı başarırsak... He? Gümüş, orada mısın?
Buradayım, kusura bakma. Biraz canım sıkkındı da.
Az önce yanımdan coşkulu ayrılan kıza kim ne yaptı? Söyle bakayım.
Hafta sonu tatilini erteledik. Mehmet'in canı sıkıldı haklı olarak. İyiyim şimdi.
Aa, siz tatile gidecektiniz değil mi? Üzüldüm bak şimdi. Hı. Keşke iptal etmeseydiniz.
Yok artık çok geç.
Tamam neyse. Kendini iyi hissedince ara konuşalım, tamam mı?
Tamam, tamam. <laughs> Allah'ım ya.
Hayır, ben tek başıma gideceğim. Büyüdüm artık.
Kızım bak garson abilere sor tuvalet nerede diye. Tamam mı canım?
Tamam, bırak. Kendi halletmek istiyor madem.
Ya bu kadar sessiz kalması beni çok korkutuyor. Normalde buraya başımıza yıkması gerekiyordu.
Belki o da boşanmamızın daha iyi olacağını düşünüyordur. En azından sürekli kavga eden bir anne babası olmayacak artık.
Haklısın ama böyle davranması da çok garip.
Boş ver, hiç üzerine gitme. Kendi haline bırakalım.
Bence de öyle ama yine de korkuyorum, ne yapayım?
Akışına bırakalım. Zamanla alışması daha kolay olacaktır.
Evet. Nasılsın prenses? Bulabildin mi tuvaleti?
Hı hı.
Hmm.
Tatlı yiyeceğiz değil mi baba?
Yiyeceğiz tabii bebeğim. Ne istiyorsun?
Sütlaç.
Yerim ben seni. Sen de ister misin?
Ya ben krem karamel istiyorum ama.
Yol boyu sustun. Söyleyecek misin artık? Ne işin vardı bizim gazetenin önünde?
Bir arkadaşımı görmeye gelmiştim ama ben gelmişim, o çıkmış. Şans işte. A- acil bir durum olmuş da bilirsin işte, hep olur sizin işte değil mi?
Bahar, bizim gazetede senin hiç arkadaşın yok. Şimdi gerçekten neden geldiğini söyler misin? Hadi Bahar. Beni görmeye geldiğini söylemek bu kadar mı zor Bahar?
Galiba söyleyecek bir şeyin yok. Gitmeliyim artık.
Tamam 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 tamam. Seni görmeye geldim lütfen. Otur konuşalım tamam mı?
Kimse bir şey demedi ama ben bile günlerdir Mehmet'imin hazırlandığını fark ettim. E şimdi üzülmüştür tabii.
Ay anneanne ben istemez miyim Allah aşkına onunla tatile gitmeyi? Engin'e vazgeçmeyelim dedim. Ya ben şimdi nasıl adıma diyeyim dur iki gün beni bekle diye?
Sen de haklısın bir tanem. Ama evlilik, yuva her şeyden önce gelir.
Tabii ki öyle anneanne. Bu sadece bir seferlikti.
Bir kere kalp kırıldı mı? Güzel gözüm, sen daha iyi bilirsin. Nasıl zordur yeniden eski haline döndürmek. O şimdi seninle bir şeyler yapabilmek için çırpınıp duruyor.
Ben de mahvediyorum değil mi anneanne?
Canım.
Ben bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Defne'ye dokunamıyorum artık. İçimden, içimden bir şeyler akıyor. Ben bebeğimi öldürdüm. Her şeyi mahvettim, özür dilerim.
Korkuyorsun Bahar. Bağlanmaktan, sevmekten korkuyorsun. Bunu zayıflık sanıyorsun. Ama değil işte. Keşke izin verseydin. Bunu birlikte atlatabilirdik.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum çok haklısın Gökhan. Ben, sen bu zamana kadar söylediğin her şeyde haklıydın. Eğer bana bir şans daha verirsen her şey farklı olacak.
Bunun için artık çok geç Bahar.
O kız bardaki sevgilin değil mi?
Bizim durumumuzun onunla bir ilgisi yok.
Anlıyorum.
Ama her zaman gibi yanlış. O kız benim kardeşim. Ama istemiyorum artık Bahar, üzgünüm. Bu ilişkiye inancımı kaybettim. Bana bu geceki yüzünü daha önce gösterseydin belki bir şansımız olabilirdi.
Bak Gökhan, Gökhan bu ilişkiye yeniden inanman için ne gerekiyorsa yaparım. Eğer şimdi gidersen ben seni kaybettiğim için kendimden nefret edeceğim. Tamam mı? Anlıyor musun?
Her şey mi yapmaya hazırsın? O zaman evlen benimle Bahar. Ha? Bahar bir şey söylesene.